Milliyetçi Hareket Partisi'nden İzmir'in Foça Belediye Başkanlığı'na talip oldu ama Devlet Bahçeli'nin onun adını seslendirmesine tanık olamadı. Çünkü turistik ilçenin unutulmaz eski başkanı Serdar Mersin aynı dakikalarda açık kalp ameliyatı oluyordu. Ege Haber'e evini açan Mersin zorlu ameliyatını anlattı. Zaten kalbim hep Foça için atıyor dedi. Tezcan Ekizler'in özel haberini Sercan Yazıcı görüntüledi.
Maneviyat üzerinden ucuz siyaset yapan milli menfaatleri
Kayseri'de Devlet Bahçeli onun adını açıkladı. Güzel Foça'nın ünlü meydanında bir alkış tufanı koptu. Ancak aynı dakikalarda o ne Kayseri'de, ne alanda, ne İzmir'de, ne de televizyon başındaydı. M H P'nin Foça Belediye Başkan adayı Serdar Mersin, kaderin garip cilvesi o dakikalarda ameliyat masasında açık kalp ameliyatı geçiriyordu.
E zaten yüreğimiz milliyetçidir. Dört görüşten biri oradadır. E, yerel yönetimle, il yönetimiyle uyumlu sohbetler sırasında oldu bu iş. Sıkıntı yok.
yirmi beş yıl sonra.
Yo, yirmi beş yıldır da aslında iç içe sayılırdık. Yani bahsettiğim <laughs> Özal'ın yapısı öyle değil mi? Kayseri'de Sayın Genel Başkanımız tarafından bu açıklamanın yapılacağını biliyordum ama sağlık nedeniyle gidemediğim için iletişimde eksikliği var. Ee, ne olur tam bilmiyorum diye ben de sağlık açısından bir sıkıntım olmadığını düşünerek açıklanmasında sakınca olmadığını e, beyan ederek açıklanmasını oradan duydum. Yani televizyondan duydum. Ama orada olmak isterdim. Orada olmadığım halde açıklanmış olmak da e, çok güzel bir şey herhalde.
Heyecanlandınız mı?
E tabii ki heyecanlandım. Ben ilk günkü gibi heyecan yaşadığımın farkında değil misiniz?
Açık kalp ameliyatı olan Mersin kalbindeki uru aldırdı. Adının meydandan yankılanışını duyamadı. Ancak bütün Foça onun ismini çok iyi biliyordu. Anavatan Partisi'nden belediye başkanlığı yapmış, D Y P ve AK Parti'den aday olmuş, şimdi de üç hilalli partiden Foça'yı yönetmeye talip.
Yaptığım hizmetler ortada. E, hizmetler açısından da başarılı sayıyorum. Çünkü bakıyorum hala Foça beni arıyor. Niye arıyor? Bu siyasi şımarıklık değil. Geçen yirmi beş yıl Foça'ya yapılanlara bakıyorum. Ee, hiçbir şey yok. Ben hangi partiye gidersem gideyim, Foça'daki oyu yüzde iki üçken yüzde kırkların üstüne çıkmıştır. Yani yirmi trilyona yakın bütçesi olan Foça son on yıldır iki yüz trilyonu yüzde beşini bana bir yatırım göstersinler, abilik yapacağım. Hizmetçilik de yapacağım. Yok. Zamanı ve parası boşa giden memleket. Gaza gelecek bir adam değilim ben. Bunu görenlerin olması hoşuma gidiyor.
Mersin bir hayli iddialı. Önce Foçalılara, sonra projelerine güveniyor.
Ama ben Foça'yı son yirmi yirmi beş yıldır kadersiz, hatta e, kaderi kötü, beddualı gibi görüyorum. Çünkü ivme kazanmıyor. Foça'da benim bıraktığım projelerin hiçbirisi yapılmadı ki. Hepsi duruyor. Hepsi duruyor. Foça ben bıraktığımda konaklama turizmi seviyesine gelmişti. Şimdi günübirlik turizm seviyesine geriledi.
üç beş yıl içinde yanlışlarını düzeltip ciddi bir master planla elli yıl sonrasının Foça'sını ortaya koyduğumuzda rayından çıkmış treni rayına oturtacağız. Ama bu sefer sadece oturtmakla kalmayacağız. Hızlı tren yapacağız onu. Kaybedilmiş zamanın açıklarını kapatmak için. Öyle düşünüyorum. Foça halkını da yanında görüyorum. Zaman gösterecek. Bir iki ay sonra hep birlikte bakacağız. Belki bir dönem bitmeden bir rayına otursun, o hızlı tren şekline girsin. elli yıl sonrasının Foça'sının master planını bitirelim, uygulamaya başlayalım. Eğer bunu iki senede yaparsa iki senede yeter. Ama iki senede yapmak mümkün değil. üç dört yıl bulacaktır.
Yani iki senede yaparsanız görevden ayrılacak mısınız?
Hiç düşünmem. Hiç düşünmem. Yanlışları, kaçakları, kuçakları kesip rayı oturtalım treni, yürüsün. Makinistleri de düzgün çocuklar olsun. Bir dakika düşünmem. Benim derdim belediye başkanlığı değil. Ben zaten Foça'nın başkanıyım.
Deneyimli siyasetçiye en büyük destekse hayat arkadaşı Ayşegül Mersin'den geldi.
Onun bu işi çok iyi becereceğine inanıyorum bütün kalbimle. Ben de onun kesinlikle yanında ve
Destekliyorsunuz.
Senden önce duruyor Foça evlatlar.
arkasındayım.
Serdar Mersin ne zaman ayağa kalkacak? Çok yakında onu yine sabah güneş doğarken, balıkçılarla sohbet ederken, dert dinlerken görebilirsiniz.
<laughs> Afiyet olsun.
Bizim abi.
Sağ olun.
Sen